Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Sesim biraz kötü olabilir, biraz rahatsızım arkadaşlar. Kusuruma bakmazsınız umarım. Ama eğitimlere devam etmek durumundayız. Çünkü önümüzde daha gidecek çok yolumuz var. Peki bugünkü konumuz nedir arkadaşlar? Wilcoxon T-testi dediğimiz bir non-parametrik test yapısını sizlere anlatmaya çalışacağım. Çok basit bir testtir, onu söyleyeyim. Hatırlarsanız parametrik testlerden T testi içerisinde eşleştirilmiş yani bağımlı dediğimiz bir test yapısı vardı. Bu test yapısının mantığı neydi arkadaşlar? Tek bir örneklem grubu içerisinde herhangi bir test aşaması için test öncesi ve test sonrası şeklinde bir analiz yapıyorduk ve bunlarla ilgili bir ortalama karşılaştırması yapıyorduk. İşte örneğin bir hasta grubu olduğunu varsayıyorduk. Hasta grubu ile ilgili bazı kan değerlerini alıyorduk. Daha sonra tedavi sürecine sokup tedavi sürecinden sonra tekrardan aynı grup için bir ölçüm değeri yapıyorduk ve tedavi öncesi ve sonrası şeklinde bu iki ortalamaları birbirleriyle karşılaştırıyorduk. İşte Wilcoxon T-testi dediğimiz yapıda bu test yapısının non-parametrik karşılığı olan bir test yapısı arkadaşlar. Yine mantık tamamen aynı. Elimizde test öncesi ve test sonrası olacak şekilde bir grup var. Bu yüzden bu yapılar birbirleriyle bağımlı. Çünkü aynı grup üzerinde iki defa test yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için öncelikle bazı varsayımlar vardı hatırlarsanız. Mesela normallik varsayımı. Bu eşlenik olarak yani bağımlı T testlerinde normallik testini yapabilmemiz için bizlerin öncelikle bu test öncesi ve test sonrası değerlerin farklarını almamız gerekiyordu. Yine aynı mantık çerçevesinde öncelikle bir fark alma işlemi yapacağız ve daha sonra normallik testini sokacağız. Zaten elimizdeki veri seti anlamında gözlem sayımız çok az düzeyde arkadaşlar. Normallik varsayımına da uymadığı durumda biz artık eşlenik t-testi yerine Wilcoxon t-testi yapısını uygulamaya çalışacağız. Peki Python tarafını açalım arkadaşlar. Bir datamızı okuyalım. As pd diyelim. Pd.read Excel ile Excel dosyamızın konumunu alalım. Galiba salgın var. Ben de o salgına maalesef yakalandım. Birkaç gündür bayağı kötüydüm ama bugün biraz daha iyiyim. Ses biraz farklı gelebilir. Örnek nokta xlsx diyelim arkadaşlar. Daha sonra print veri ile veri setimizi bir okuyalım.
Dediğim gibi gerçekten dinlenecek vakit olmuyor arkadaşlar. Çünkü daha gidecek çok yolumuz var. Elimden geldiğince de bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi 7 adet hasta yapımı mevcut arkadaşlar. Bunlarla ilgili herhangi bir tedavi durumu öncesinde değerler alınıyor. Tedavi uygulanıyor. Yine aynı kişiler üzerinde tekrardan bir ölçüm yapılıyor ve değerler bu şekilde. Şimdi öncelikle dediğim gibi bir kere gözlem sayım az. Bu yüzden benim normallik varsayımını test etmem gerekiyor. Eğer gözlem sayım fazla olsaydı dediğim gibi merkezi limit teoremi yapısına göre biz bunu normal olarak kabul edebilir ve parametrik testlerle ilgili sürecimizi sürdürebilirdik. Peki öncelikle ne dedik? Bir fark yapısı almam gerekiyor. Fark dedikten sonra arkadaşlar öncelikle veri içerisinden TÖ yani tedavi öncesi sayıları alacağım. Daha sonra eksi dedikten sonra veri TS diyerek bir veri yapısı ortaya çıkartacağım arkadaşlar. Yani yeni bir seri olacak elimizde. Fark serilerinde bu şekilde yazdırabilirsiniz. Her bir TÖ'yü TS'den çıkartıp bir fark alma işlemini gerçekleştiriyor. Öncelikle normallik varsayımına bir bakalım arkadaşlar. Bunun için import Pingouin kütüphanesini alıyorum. As pg diyorum. Şöyle normallik isimli bir değişken tanımladım. Pg nokta normality fonksiyonunu çağırıyorum ve bunun içerisine arkadaşlar fark yapısını gönderiyorum ki bu yapının normal bir dağılım gösterip göstermediğini kontrol edebilmek için. Çalıştıralım arkadaşlar yapımızı. Bakalım normal bir dağılıma uyuyor mu, uymuyor mu? Bunu bir kontrol edelim birlikte. Bakın arkadaşlar 0.02'lik bir P değeri ortaya çıktı. Normallik varsayımına göre hipotez yapımız nasıl oluşuyordu? H0 veriler normal bir dağılım gösterir. H1 ise normal bir dağılım göstermez. 0.02 değeri 0.05'ten küçük bir değer olduğu için H0 hipotezini reddediyorum. Ve aldığım fark serinin artık normal bir dağılım gösterdiğini, pardon normal bir dağılım göstermediğini özür diliyorum. Bu şekilde de tespit etmiş olduk arkadaşlar. Zaten burada false olarak da kendisi bizlere göndermiş. Peki artık Wilcoxon testi yapacağız arkadaşlar. Yani test öncesi ve test sonrası verilerimizi karşılaştırıyoruz. Yaptığımız bir tedavi sürecinin veya örneğin işte performans ölçtüğünüzü düşünün. Bir eğitim uyguluyorsunuz bu kişilere. Eğitim öncesi ve sonrası performanslarında bir farklılık var mı şeklinde bir test yapıyorsunuz. Özellikle bu eşlenik dediğim bağımlı örneklem t-testi yapısı tıp literatüründe çok fazla kullanılan bir test yapısıdır arkadaşlar. Çünkü Zaten hem bir süreç olacak, aynı örneklem üzerinde süreçleri yönetecekler. Hem de hasta örneklem yapısını bulmak çok kolay değil. Veri sayısı genellikle az olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Peki Wilcoxon testi nasıl yapılır ona bakalım. Test dedikten sonra arkadaşlar Pingouin kütüphanesinden de faydalanabilirsiniz. SciPy kütüphanesinden de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Pg.Wilcoxon ismindeki fonksiyonu buraya çağırıyorum. Wilcoxon fonksiyonun içerisine x ve y parametreleri, yani karşılaştırılabilecek parametreleri benden istiyor. Öncelikle veriden test öncesini aldım. Daha sonra bunu da veriden test sonrası ile karşılaştırmasını istiyorum. Yine bir alternatif gönderebilirsiniz. Genellikle çift taraflı kullanılıyor ama two-sided bu default olarak gelir. Eğer two-sided kullanacaksanız alternatif belirtmenize gerek yok. Ancak büyüktür veya küçüktür şeklinde kullanacaksanız da arkadaşlar greater veya less yapılarını kullanabilirsiniz alternatif yapısına. Peki test yapımızı çalıştıralım. Bakalım herhangi bir farklılık var mı? Kontrol edelim arkadaşlar. Uyguladığımız tedavinin istatistiksel olarak bir fark yaratıp yaratmadığını biz Wilcoxon testi ile test edebiliyoruz. Bakıyorum arkadaşlar, P değeri 0.29 değeri arkadaşlar. Bu noktada da H0 hipotezini reddedemiyorum. H0 hipotezi yapısı neydi? Test öncesi ve test sonrası ortalamalarda herhangi bir farklılık yoktur. H1 hipotezi ise test öncesi ve sonrası arasında bir farklılık vardır şeklinde. Bu non-parametrik bir test olduğu için medyan üzerinden bu işlemleri gerçekleştiriyor. Yani test öncesi ve test sonrası benim uyguladığım tedavi sürecini istatistiksel olarak herhangi bir fark yaratmadığını bu şekilde test etmiş oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi parametrik testlerin non-parametrik karşılıklarında not alın. Önemlidir. Karşımıza çıkabilir. Varsayımlar her zaman gerçekleşmeyebiliyor çünkü. Bu konuda da non-parametrik testlerden faydalanabiliyoruz arkadaşlar. Yine eğer bir fark çıksaydı, yani P değeri 0.05'ten küçük bir değer olsaydı, bu durumda da test öncesi ve test sonrasının medyan değerlerini karşılaştırarak test sonrasının daha iyi mi bir sonuç çıkarttığını veya daha kötü mü bir sonuç çıkarttığı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.